Herkese merhaba arkadaşlar. DEX Trading eğitiminin 3. bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde DEX Trading'in ne demek olduğunu, ne olduğunu size anlattım ve ikinci bölümde de cüzdanla nasıl bu meme coin'leri alsat yapabiliriz, bunları da size öğrettim. Ama arkadaşlar Telegram'daki genel kanalımızda sinyalleri paylaşmadan önce bu videoyu da yapmam gerekiyordu. Bu videoda da DEX Trading'de nasıl sermaye yönetimi yapabiliriz, bunu size öğreteceğim. Arkadaşlar, kaldıraçlı işlemlerdeki sermaye yönetimi ile DEX Trading'deki sermaye yönetimi tamamen birbirinden farklı. Onun için bunu burada size öğreteceğim ve daha sonra yarından itibaren genel kanalımıza bakın. Eğer hala üye olmadıysanız yorumlara linkini bırakıyorum. Bu kanalda üye olabilirsiniz. Yarından itibaren DEX Trading sinyallerini burada paylaşacağım arkadaşlar. Ve size öğrettiğim gibi, yani bir önceki videoda öğrettiğim gibi alsat yapabilirsiniz ve bu videoda öğrettiğim gibi de sermaye yönetimi yapacaksınız. Arkadaşlar bakın, DEX Trading'de burada gördüğünüz gibi bakın mesela 180 kat artmış, mesela 45 kat artmış, 33, işte 30x, 15x görüyor musunuz? Ama aynı zamanda bakın bu şekilde düşüşler de olabilir. Bakın %98 düşmüş. Bakın %50 düşmüş, görüyor musunuz? Bunların hepsi var. Onun için eğer bu piyasada kazanmak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka sermaye yönetimini yapmak zorundasınız. Ama nasıl yapacağız? Dostlarım, bunu size söylemeden önce şöyle bir şey göstereyim. Ben DEX Trading serisini başlayacağım dediğimde herkes hocam başla dedi. Bakın DEX Trading serisinin ilk bölümü iyi izlendi. 770 kişi izledi. Ama ikinci bölümü ki çok çok önemli arkadaşlar, eğer bu ikinci bölümü izlemediyseniz bu meme coin'leri alsat yapamazsınız arkadaşlar. Bunları işte Binance'ti, MEXC'ydi, bunlardan alamazsınız. Onlarda yok, tamam mı? Çünkü bizim burada trade ettiğimiz coin'ler yeni coin'ler. Mesela belki bir gündür gelmiş, belki iki gündür gelmiş. Onun için daha o borsalarda yok. Ve DEX Trading'de alsat yapmamız gerekiyor ve bunu nasıl yapacağınızı da bu videoda öğrettim ve sadece 130 kişi izledi. Arkadaşlar bakın 26 dakikalık bir video yaptım. Hem telefonda hem bilgisayarda nasıl alsat yapabilirsiniz bunu size öğrettim ama izlenme sayısı gerçekten çok az. Ama ben kendi üzerime düşeni yapıyorum. Bu videoyu yapıyorum. Sinyalleri de paylaşacağım. Eğer aranızda gerçekten para kazanmak isteyen varsa bu seriyi izleyebilir. Çünkü DEX Trading burada da gördüğünüz gibi gerçekten çok büyük bir dünya ve çok büyük karlar burada yakalayabiliriz. Arkadaşlar lafı uzatmıyorum. Hemen sermaye yönetimine geçeceğiz. Bu videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi DEX Trading'deki sermaye yönetimi ile kaldıraçlı işlemlerdeki sermaye yönetimi çok farklı. Biz DEX Trading'de nasıl sermaye yönetimi yapacağız? Arkadaşlar ben kanalda sizlere mesela diyelim ki contract adresi paylaşacağım. Diyeceğim ki gidin bu meme coin'i alın. Siz ne yapacaksınız? Geçtiğimiz videoda gördüğünüz gibi bakın benim cüzdanım burada. Bakın ben de buraya geçen videoda size gösterdiğim gibi para yükledim ve sizlerle birlikte alışveriş yapacağım arkadaşlar. Bakın cüzdanı açıyorum. Bu şekilde. Bu kadar Solana ben buraya göndermişim. Daha geçen videodan ve şimdiye kadar hiçbir şey almadım. Dostlarım her ne kadar paranız varsa geçtiğimiz videoda ben size şöyle dedim. Dedim ki bir miktar Solana gönderin ve onu bu iş için sermaye yapın ve onunla meme coin'leri alsat yapacağız. Bakalım bu parayı ne kadara arttırabiliriz. Arkadaşlar her ne kadar gönderdiyseniz fark etmez. Bakın bunu tam 10 yere böleceksiniz arkadaşlar. Tam 10 yere. Şimdi mesela bakın arkadaşlar benim bu kadar miktar Solana var. Arkadaşlar dolar olarak bakmayacaksınız. Çünkü bunun fiyatı dalgalanıyor, aşağı veya yukarı gidebilir. Ben Solana'nın miktarına bakıyorum arkadaşlar. 1.14. Ben bunu tam 10 yere bölüyorum. Bakın 1.14 13. Bunu bölü 10 yapıyorum arkadaşlar. Bundan sonra aldığım her meme coin'i bu kadar alacağım arkadaşlar. Hani geçtiğimiz videoda öğrettim ya, bakın bu şekilde yapacağım. Ben şu anda mesela buraya geliyorum. Buradan mesela Solana bazında bir meme coin bulacağım. Bakalım bu şekilde. Bakalım Solana şebekesinde mi değil mi? Hayır, bu Ethereum şebekesinde. Solana şebekesinde bir meme coin bulacağım. Evet bakın. Mesela bu Solana şebekesinde ben bu contract adresini sizlerle paylaştığımda nasıl almanız gerektiğini de geçtiğimiz bölümde öğrettim. Bakın buradan DEX Trading'i seçiyoruz ve mesela bu sitelerden birinde alsat yapacağız. Bakın buraya geliyorum. Siteyi açıyorum. Bakın cüzdanım da açık. Şimdi cüzdanı buraya bağlayacağım. Bakın Connect Wallet. Cüzdanı buraya bağlıyorum. Bu videoda yine nasıl almanız gerektiğini hatırlatmış oluyorum arkadaşlar size.
Buradan cüzdanımı bağlıyorum. Connect Wallet ve bu şekilde cüzdanım buraya bağlandı. Ben Solana vereceğim. Ne alacağım? Bakın ismine bakın. Görüyor musunuz? Şimdi burada contract adresini yapıştıracağım ve o ismi burada görmek zorundayız arkadaşlar. Bakın burada contract adresini yapıştıracağım arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, gördünüz mü, geldi. Ben bunun üzerinde tıklıyorum ve ne kadar alacağım arkadaşlar? Bu miktar. 0 nokta, tamam mı arkadaşlar? Bakın 0.11, bakın 0.11 ne kadardı? 413. Arkadaşlar hani 413 yazdı ya, ben 0.114 yazıyorum. Bunu da işte işlemin komisyonu için artık onu yazmıyorum. O kadar belki komisyon çıkabilir. Onun için artık bunu yazmıyorum ve 10 tane 0.114 Solana alabilirim arkadaşlar. Şimdi ben bu miktarı buraya girdim ve eğer trade tuşuna basarsam bu meme coin'i almış olacağım arkadaşlar. Demek istediğim şu ki ben DEX Trading'de paramı 10 yere böleceğim. Arkadaşlar dediğim gibi siteyle işiniz bittiğinde de buradan cüzdanınızı bu siteden kesin arkadaşlar. Ben bunu siliyorum. Tamam arkadaşlar, dediğim gibi paranızı 10 yere böleceksiniz. Ben size sinyal verdiğimde siz her 10 kısımdan biriyle alacaksınız. Mesela diyelim ki 100x Solana'nız var. 100x, tamam mı? Ben gidin bu meme coin'i alın diyorsam 1x 10x alacaksınız. Pardon. 10x alacaksınız. Eğer gidin bunu alın diyorsam bunu da 10x alacaksınız. Gidin bunu alın diyorsam bunu da 10x alacaksınız. Neden böyle yapıyoruz? Arkadaşlar diyelim ki biz 10 tane meme coin aldık. Bu arada arkadaşlar ben sinyal verdiğim zaman benim emirlerimle, orada benim sözlerimle al sat yapacaksınız. Kendi başınıza mesela %100 yükseldiği zaman satmayacaksınız. Belki ben mesela o meme coin'den %500 bekliyorum, tamam mı? O %100 olduğu zaman satmayacaksınız. İşte mesela bakın bu meme coin mesela 48 kat artmış. İşte belki birisi bu iki kat olduğunda bunu satmış ve saklamamış. Hayır arkadaşlar, bazı meme coin'leri tutacağız. Nasıl olduğunu da söyleyeceğim. Neden 10 yere bölüyoruz? Arkadaşlar diyelim ki ben bu 10 tane meme coin'i sizlere önerdim. Ve her birinden arkadaşlar 10x alacağız. Yani paramızın onda biriyle alacağız. Bunu niye böyle yapıyoruz? Çünkü dostlarım biz meme coin'de stop koymuyoruz arkadaşlar. Meme coin'de dalgalanma çok olduğu için stop koymanın faydası yok arkadaşlar. Anlamsız bir şey. O yüzden stop koymuyoruz. Ne yapıyoruz? Paramızı 10 yere bölüyoruz ve her meme coin'i o 10 yerden birinden alıyoruz arkadaşlar. 10x, 10x, 10x.
Bu 10x aldığımız zaman mesela birisi bu şekilde %50 düşüyor. Biri bu şekilde yüzde mesela 40 düşüyor. Biri bu şekilde %98 düşüyor. Birisi bu şekilde mesela %25 artıyor. Birisi bu şekilde %200 artıyor. Birisi bu şekilde 1000x yapıyor. Mesela 10x yapıyor. Birisi bu şekilde mesela 30x yapıyor. Biz şunu görüyoruz arkadaşlar. Mesela 10 tane meme coin aldık. Bunlardan 4'ü çöp oldu. Tamam mı? Bunlardan 4'ü çöp oldu. Paramızın 4 kısmı gitti. Ama bu 6 tane meme coin toplamda mesela belki toplamda 20x yaptı. Bakın arkadaşlar, biz 10x meme coin almıştık. 6 tanesi bize mesela 20x yaptı. 4 tanesi çöp oldu. Arkadaşlar o çöp olanlar da bizim cüzdanımızda hala kalıyor. Onlar da bir gün çok çok yükselebilir. Onlar çöp oldu derken hani düştü diyorum, tamam mı? Ama o 6 tanesi 20x yaptı. Sonuçta ne oldu arkadaşlar? Benim ilk başta 10x param vardı. 100x param vardı. Bunları 10 yere bölmüştüm, tamam mı? 10x 10x şeklinde. Bu 10x'lerin biri yani 6 tanesi toplamda 20x yaptığı zaman arkadaşlar benim param 200x oluyor. Yani 2 kat oluyor. Ama bazen de şöyle olabiliyor arkadaşlar. Bunların hepsi yükseliyor. Çünkü biz her meme coin'i almayacağız. Kendimize göre bazı kurallarımız var. Çok çok yükselme potansiyeli olanları alacağız. Ama dediğim gibi arkadaşlar, ben kanalda sizlere nerede alın, nerede satın söyleyeceğim. Sadece yorumlara bıraktığım linkten bu kanalda üye olmanız yeterli arkadaşlar. Sadece tek kurallardan biri de şu ki arkadaşlar, aldığınız her meme coin eğer 100x yaparsa, pardon hani %100 yükselirse, yani 2 kat olursa arkadaşlar, orada yapmanız gereken onun yarısını satacaksınız. Yani asıl paranızı oradan çekeceksiniz ve karınızı bırakacaksınız arkadaşlar. O karı da nerede satmanız gerektiğini ben size söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın, artık bir coin %100 yükseldiğinde ben gidin yarısını satın demeyeceğim. Çünkü bu videoda söylüyorum. Eğer X meme coin'ini aldıysanız bu %100 arttıysa onun yarısını satın. Kendi asıl paranızı dışarıya çekin ve karınızı bırakın. Karınıza yükselme izni verin arkadaşlar. Çünkü eğer izin vermezseniz yükselmez. Bu arada dostlarım, bakın ben geçtiğimiz videoda size dediğim gibi nasıl cüzdanla alım satım yapabiliriz size söyledim ve kendi yaptığım gibi size de cüzdanınıza Solana gönderin dedim arkadaşlar. Bakın kendim de Solana gönderdim yaklaşık 200 dolar kadar. Demin Telegram kanalımda bir anket yaptım. İşte DEX Trading eğitiminde öğrettiğim gibi cüzdana Solana gönderdiniz mi? Sinyallere hazır mısınız? Bakın birçok kişi hayır daha yapmadım demiş arkadaşlar. Ne diyeyim yani, bir söz bulamıyorum. Ben bu şekilde eğitimleri paylaşıyorum. Gerçekten hiçbir yerde bulamayacağınız, hiçbir yerde sizlere öğretilmeyen şeyleri size öğretiyorum ama siz benim sizden istediğim küçücük şeyleri bile yapmıyorsunuz. Şimdi ben yarından itibaren burada sinyal paylaşsam o sinyal 10x olduktan sonra bu arkadaşlar pişman olacak ve daha yeni yeni almaya başlayacaklar. Sermaye yönetimini göz önünde almayacaklar. İşte benim öğrettiğim gibi paranın onda biriyle almayacaklar. Gidip paranın hepsiyle alacaklar. Bunlar zarar etmeye mahkum arkadaşlar. Eğer dediğim şeyleri harfiyen yaparsanız gerçekten DEX Trading'de çok iyi günler, çok iyi paralar görebilirsiniz dostlarım. Benden söylemesi. Dediğim gibi bu kanalın linki de yorumlarda var arkadaşlar. Oradan bu kanala ulaşabilirsiniz. Dostlarım videomuzun sonuna geldik. DEX Trading eğitimimizin 3. bölümü de bitti. Bu 3 bölümden sonra arkadaşlar sinyaller başlayacak ve bundan sonra yine DEX Trading eğitimi devam edecek. Bir sürü konu var DEX Trading'de ama bu 3 bölüm çok önemliydi. DEX Trading nedir? İşte diğer borsalarla farkı ne? İkinci bölümde nasıl cüzdanla al-sat yapabiliriz? Nasıl o meme coin'i cüzdanımıza ilave edebiliriz? Bunları öğrettim ve şu anda bu bölümde de DEX Trading'de nasıl sermaye yönetimi yapabiliriz? Bunu da size öğrettim. Bu arada arkadaşlar hani 10 tane meme coin aldınız ya. Mesela paranız 100 dolardı. Mesela 100x'ti. Şimdi bu 20 tane meme coin sonuçlandıktan sonra paranız mesela 200x oldu. Yani 100x'ten 200x oldu. 2 kat arttı. Şimdi o 200x'in 10 yere böleceksiniz. Daha sonra 10 tane meme coin almak istediğinizde 20x, 20x, 20x olarak alacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar sermayeyi büyüteceksiniz ve daha çok kazanç sağlayabileceksiniz. Bunu da önemli bir konu olarak sizlere hatırlatmak istedim. Lütfen dikkatli olun arkadaşlar. Videomuza like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.